Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun.
Yeni nesil soruların kırk birinci sorusunda kalmışız. Haydi bismillah. Kesirlerde çarpma işlemi yapılırken varsa önce sadeleştirmelerine bakıyorduk. Ama burada sanki sadeleştirme yok. altı ile beş, üç ile bir sadeleşmiyor. O zaman payla payı, paydayla da paydayla çarpıyoruz. üç kere altı on sekiz bölü beş kere bir beş olur bu. Hemen bunun gizli paydası bir. Bakıyorum yedi ile üç sadeleşmiyor. O zaman çarpalım. yedi kere bir yedi bölü üç kere bir üç olur. Hemen üç, on üçün gizli paydası bir. Bakıyorum yine sadeleştirme yok. O zaman bununla bunu çarpalım. on üç kere iki yirmi altı bölü beş kere bir beş. Bunları tam sayıya çevir deseydi hemen biz ne yapardık? on sekizin içinde beş üç kere var. Ee, kalan ne olur? üç kere beş on beş. Kalan üç üç bölü beş. Hemen yedinin üçünde üç iki kere var. iki kere üç altı yapar. yediden çık bir. bir bölü üç. yirmi altının içinde beş beş kere var. beş tam. beş kere beş yirmi beş. yirmi altıdan yirmi beş çıkart. bir bölü beş de derdik. Hemen buranın gizli paydası bir dedik ama burada sanki azıcık bir şey sadeleştirme var. Bakın üç ile altı sadeleşiyor gibi. üçe böl bir, üçe böl iki. Heh, sadeleştirme bitince hemen çarpma yapalım. bir kere iki, iki, bir kere bir, bir. iki bölü bir ne yapar? iki yapar. Alttaki soruya geçtik. dokuzun gizli paydası bir. Sadeleştirme yok. bir kere dokuz, dokuz bölü yedi kere bir, yedi. Hemen burayı önce bir bileşiğe çevirelim. iki kere üç, altı, bir daha yedi. yedi bölü üç çarpı bunun da gizli paydası zaten birdi. beş bölü bir. Sadeleştirme yok. beş kere yedi otuz beş bölü üç. Hemen bu otuz beşin içinde üç kaç kere var deriz? on bir. on bir tam otuz üç yapıyor. iki kalıyor. iki bölü üç de diyebilirdik. kırk ikinci soru da çarpma işlemi. Bakalım sadeleştirme var mı? bir ile yedi, dört ile üç sadeleşmiyor. O zaman yukarıyla yukarıyı, aşağıyla da aşağıyı çarpalım. dört kere bir dört, üç kere yedi yirmi bir. Hemen bakalım bir sonraki soruda, yani bunda beş ile sanki on azıcık sadeleşiyor. beşe böl bir, beşe böl iki. Sadeleştirmeyi bitir, öyle çarpma yap. iki kere iki dört bölü bir kere on üç, on üç yapar. Hemen burayı öncelikle ikisini de bir bileşiğe çevirelim. Ondan sonra çarpalım. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç çarpı diyelim. iki kere üç altı, iki daha sekiz, sekiz bölü üç diyelim. Sadeleştirme yok arkadaşlar burada. Baktım dört ile üç, sekiz ile üç sadeleşmiyor. dört kere sekiz otuz iki bölü üç kere üç dokuz. Tam sayıları da çevirelim mi? otuz ikinin içinde dokuz üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi. Yani üç tam üç kere olduğu için yirmi yedi. otuz ikiden yirmi yedi çıkart. beş bölü dokuz da şıklarda olabilirdi.
Hemen baktım bunun ikisi de tam sayılı. Hemen bileşiğe çevirelim. dört kere beş yirmi bir daha yirmi bir bölü beş çarpı iki kere üç altı bir daha yedi bölü iki. Baktım yine sadeleştirme yok. O zaman çarpalım. yedi ile yirmi bir çarparsam yüz kırk yedi yapar. Bölü beş kere iki ondur. yüz kırk yedide on kaç kere var? on dört kere var. yüz kırk yapar değil mi? Kalır yedi ve payda on. Kesirlerde çarpma işlemiyle gösterilen bulmacada bazı kutular boş bırakılmıştır. Uygun sayıları yazınız diyor. Şimdi gençler, bir sayının çarpımının sonucu burasıysa biz burayı bulmamız için sonucu neye böleriz? Çarpılanlardan bilinene böleriz. Yani örnek vereyim size. iki ile neyi çarparsam on iki yapar dediğimde ne yapıyoruz? on ikiyi ikiye bölüyoruz. on iki bölü iki o soru işareti altıdır diyoruz. Ha bunun gibi yapacağız. Sonuçları çarpılan sayının birisine böleceğiz. O zaman üç bölü ikiyi neye böleceğiz? üç bölü beşe. Bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Birinci kesri sabit tutuyorduk. üç bölü ikiyi çarpı deyip ikinci kesri ters çevirip çarpıyorduk. Yani beş bölü üç diye. Varsa sadeleştirme yapalım. Var tabii ki. üçe böl bir, üçe böl bir. O zaman ne olur? bir kere beş, beş bölü iki kere bir, iki. beş bölü ikiymiş burası diyoruz. Hemen bakalım sonuç burası olmuş. O zaman biz burayı buraya bölelim. iki bölü on beş bölü üç bölü beş. Hemen birinci kesri sabit tutuyoruz. iki bölü on beş çarpı diyoruz. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Yani beş bölü üç. Şimdi beş ile on beş sadeleşir. beşe böl bir, beşe böl üç. Şimdi çarpalım. iki kere bir, iki, üç kere üç, dokuz. Yani burası iki bölü dokuzmuş. Hemen şuraya bakalım arkadaşlar. iki bölü dokuzu bulmuşken bir bölü altıyı iki bölü dokuza bölelim. bir bölü altı bölü iki bölü dokuz. Arkadaşlar bir bölü altıyı sabit tutarım. Yani birinciyi. İkinciyi ters çevirir çarparım. Yani dokuz bölü iki olur. Ne yapıyoruz? Birazcık sadeleştiriyoruz tabii. üçe böl iki. Bunu üçe böl üç. Şimdi bir kere üç, üç. iki kere iki de ne yapar? dört. Burası da neymiş? üç bölü dörtmüş. kırk dört. Aşağıdaki bölme sonuçlarını bulunuz diyor. Hemen ikinin gizli paydası bir. Birinci kesir sabit. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Yani üç bölü bir burası. iki kere üç altı bölü bir. O da ne yapar? altı. Bu dördün gizli paydası bir. dört bölü bir sabit çarpı diyoruz. İkinci kesir ters çevirip çarpıyoruz. sekiz bölü bir. dört kere sekiz otuz iki bölü bir. Yani o da otuz iki olur. Hemen birinci kesri sabit tutuyoruz. bir bölü on dokuz. Bunun gizli paydası birdi. İşte o. bir, dokuz bölü biri ters çevirip çarpıyoruz. bir bölü dokuz. bir kere bir bir. dokuzda on dokuz ne olur? Hemen şurada çarpak. on dokuzda dokuzu. dokuz kere dokuz seksen bir. Elde var sekiz. dokuz kere dokuz sekiz daha on yediymiş.
yüz yetmiş bir oluyor yani. Alttakine bakalım. bir bölü on üç sabit. Bunun gizli paydası birdi. Çarpı diyoruz. bir bölü üç. Ters çevirdim, çarpıyorum. bir kere bir bir. üç kere on üç otuz dokuz yapar. sekizin gizli paydası bir. sekiz bölü bir sabit ama biz burayı hemen ne yapalım? Önce bileşiğe çevirelim. iki kere bir iki. bir daha burası normalde ne arkadaşlar? üç bölü iki. İşte bu üç bölü ikiyi biz ters çevirip ilk kesirle çarpacağız. Yani iki bölü üç yapıp çarpacağız. Sadeleştirme yok gördüğünüz gibi. sekiz kere iki on altı bölü üç kere bir üç yapar. Hemen bu gizli paydan bir ama şurayı bir bileşiğe çevirip sabit yazalım. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç sabit çarpı dedim. Hemen ikinci kesiri ters çevirip çarpıyorum. Yani bir bölü altı yapıyorum. ikiye böl iki, ikiye böl üç. Şimdi üstle üstü çarptım. iki kere bir iki, altla da altı çarptım. üç kere üç dokuz olur. Alttaki kesire baktık. Hemen bileşiğe çeviriyorum. iki kere beş on, iki daha on iki bölü beş. Çarpı diyeceğim. Çünkü dört bölü biri ters çevirip çarpacağım. bir bölü dört diye. Şimdi dört ile on iki sadeleşiyor. dörde bölünüyorlar. dörde böl bir, dörde böl üç. Şimdi üç kere bir üç bölü beş kere bir beş. Alttaki kesire geçtim. yedinin gizli paydası bir. yedi bölü bir sabit. yedi kere yedi kırk dokuz. Bir daha burası normalde elli bölü yedi. Ters çevirip çarparsam yedi bölü elli yapar. Hemen yedi kere yedi kırk dokuz bölü bir kere elli de elli olur. Birinci kesir sabit. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. üç bölü beş sabit çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpacağız. bir bölü beşi ters çevirip çarparsam beş bölü bir olur. Sadeleştirme var. beşe böl bir, beşe böl bir. Şimdi üç kere bir üç bölü bir kere bir bir. üçün bire bölümü üçtür. Birinci kesir sabit, yani iki bölü altı sabit çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpacağım. üç bölü bir yaptım. Ama önce sadeleştirme. üçe böl bir, üçe böl iki. iki kere bir iki bölü iki kere bir iki. iki ikiye bölersem bir tam olur. bir bölü altıyı sabit tutuyorum. Çarpı altı bölü yediyi ters çevirip çarpacağım. Yani yedi bölü altı olacak. Sadeleştirme yok. bir kere yedi yedi, altı kere altı da otuz altı yapar. iki bölü üçü sabit tutuyorum. Çarpı dedim. dört bölü beşi ters çevirip çarpalım. Ne olur? beş bölü dört olur. Sadeleştirme var. ikiye böl bir, ikiye böl iki. Gençler bakın, çarpmadan önce mutlaka sadeleştirmeye bakın. Çünkü şıklarda bulamazsınız yarın bir gün. bir kere beş, beş bölü üç kere iki, altı olur.
Birinci kesri sabit tutalım. dört bölü üç çarpı diyelim. İkinci kesri ters çevirip çarpalım. iki bölü altıyı ters çevirip çarparsam ne olur? altı bölü iki olur. Bol bol sadeleştirme var. ikiye böl bir, ikiye böl iki, üçe böl bir, üçe böl iki. Yukarıyı çarpıyorum. iki kere iki dört. Aşağısı da bir kere bir, bir. dört bölü bir nedir? Bence de dörttür. Birinci kesri sabit yazıyorum. iki bölü yedi çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpacağım. yirmi bir bölü dört. Şimdi ikiye böl bir, ikiye böl iki, yedi ile yirmi bir de sanki birbirinin katı değil mi? yedinin katları bunlar. yediye böl bir, yediye böl üç. Hemen bir kere üç, üç bölü bir kere iki, ikidir. Birinci kesri sabit tutalım. on yedi bölü beş çarpı diyelim. İkinci kesri ters çevirip çarpalım. on beş bölü otuz dört. on yedi ile otuz dört ikinin katı mı? Yani birbirinin iki katı değil mi? Evet. on yediye böl bir, on yediye böl iki diyelim o zaman. beş ile on beş de sanki üç kat. beşe böl bir, beşe böl üç. Çarpalım. bir kere üç, üç. bir kere iki, iki yapar. Alttakileri bileşiğe çevirelim önce. üç kere bir, üç, iki daha beş bölü üç bölü iki kere beş, on. dört daha on dört bölü beş. Şimdi birinci kesri sabit tutalım. beş bölü üç çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpalım. beş bölü on dört. Gördüğünüz gibi sadeleştirmeler yok. O zaman beş kere beş yirmi beş bölü üç kere on dört de kırk iki olur. Aşağıdaki ifadelerin sonuçlarını bulunuz. Gençler bakın, yedi bölü on üçün bir bölü yedisi. Ne diyorlar burada? Bir kesrin kesir kadarı soruluyor. Kesir kadarı. İşte böyle olunca ne işlemi yapıyordunuz? Çarpma. Kesirleri çarpmanız lazım. O zaman ne yapıyoruz? yedi bölü on üç çarpı bir bölü yedi diyoruz. Sadeleştirme var tabii ki. yediye böl bir, yediye böl bir. Şimdi bir kere bir, bir, on üç kere bir, on üç olur. Bakın bu da kesirin kesir kadarı. beş bölü on yedinin yedi bölü onu diyor. Hemen beş bölü on yedi çarpı yedi bölü on diyoruz. beş ile on sadeleşir. beşe böl bir, beşe böl iki. Başka da sadeleştirme yok. bir kere yedi, yedi. iki ile de on yediyi çarparsam otuz dört yapar. Bakın burada da kesrin kesir kadarı iki bölü beşin on beş bölü dördü kaçtır diyor. iki bölü beş çarpı on beş bölü dört. Sadeleştirme bol burada. ikiye böl bir, ikiye böl iki. beşe böl bir, beşe böl üç. Çarpalım. bir kere üç, üç. bir kere iki, ikidir.
kırk altıncı soruda üç bölü yirmi kesri üç bölü dört kesrinin kaç katıdır? Bunu çözmeden önce ben size desem ki on ikinin kaç katıdır? Hepiniz cevap verdi biliyorum. beş dediniz. Ne yaptınız peki? onu ikiye böldünüz değil mi? Şu sayı şu sayının kaç katıdır derse birinci sayıyı ikinci sayıya böleriz. O zaman ne yapacağız? üç bölü yirmiyi üç bölü dörde böleceğiz ki kaç kat olduğunu bulacağız. üç bölü yirmi sabit. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Bölme işlemi öyleydi. dört bölü üç. Bol sadeleştirme var. üçe böl bir, üçe böl bir. dörde böl bir, dörde böl beş. Yukarısı bir kere bir, bir. Aşağısı bir kere beş, beş. Neymiş? bir bölü beş katıymış. İşleminin sonucunu tahmin ediniz diyor. Bir kere bir bölü beş sıfıra yakın. Kaldır at. yirmi çarpı on yedi bölü on sekiz ise bir tama yakın. O zaman bir tam de buna. Bu bir tam, on yedi tam da burada var. Kaç yaptı? on sekiz tam. Siz pratik çarpma biliyorsunuz. Sıfırı unut. Diğerini çarp. iki ile on sekizi çarptığımda otuz altı. Unuttuğun sıfırı geri hatırla. üç yüz altmıştır tahminimiz. kırk sekizinci soru da tahmin. Hemen bakıyorum üç bölü yetmiş bir neredeyse hiç yok. Kaldır gitsin. Attım sıfıra yuvarladım. Ama bak altmış dokuz bölü yetmiş neredeyse bir tam olmuş. Buraya bir bir tam diyelim. Burada dört tam vardı. Burada iki ve bir tam, yani üç tam var. Toplarsam yedi olur. Selma Hanım çocuklar için yaptığı üç litrelik limonatayı bir bölü beş litrelik küçük şişelere doldurmak istiyor. Buna göre Selma Hanım'ın limonataların tamamını doldurması için kaç şişe lazım? Şimdi gençler kesirsiz soruyorum bunu size. Mesela ben size desem ki on litre benim limonatam var. iki litrelik şişelere dolduracağım. Kaç şişe lazım desem yine beş dediniz değil mi? Ne yaptınız? onu ikiye böldünüz. O zaman ne yapacaksınız? üçü bir bölü beşe böleceksiniz. üç bölü bir bölü beş. üçün gizli paydası bir tabii ki. üç bölü bir sabit. Bölme işleminde birinci sabit. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. bir bölü beşi ters çevirip çarp beş bölü bir. üç kere beş on beş bölü bir kere bir bir. Yani on beş tane şişe lazım. Bir belediye yolun önce dört bölü yedisini sonra kalanının bir bölü üçünü dezenfekte ediyormuş. Dezenfekte edilmeyen kırk kilometreymiş. Yolun tamamını soruyor. Tabii ki buluruz. Şimdi bir şeyin öncelikle dört bölü yedisi gittiyse geriye üç bölü yedisi kalmıştır. İşte bu üç bölü yedisinin bir bölü üçünü dezenfekte etmişler. Ha, kesrin kesir kadarı var. Çarpma işlemi. üç bölü yedinin bir bölü üçünü çarparak bulurum. Hemen üçler gider. Sadeleştiririm. Ne olur? bir bölü yedisi daha dezenfekte edildi. Dezenfekte.
E dört bölü yedi de önceden olmuştu. dört bölü yedi önceden olmuştu. O zaman bunları toplarsam ben arkadaşlar bir bölü yedi, dört bölü yedi daha beş bölü yedi yapmaz mı? beş bölü yedisi dezenfekte oldu. Dezenfekte. Şimdi canlar bana dezenfekte edilmeyen kısım kırk diyor. Bir şeyin beş bölü yedisi dezenfekte olduysa yedi bölü yediden bunu çıkartırım. Ne olur? iki bölü yedisi kalmış. Şöyle düşünün. yedi parçanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçanın ikisi kalmış. Yani bu kalmış. Buralar dezenfekte edilmiş. İşte burası da kırkmış arkadaşlar. İki parça kırksa bir parça nedir? yirmidir değil mi? E bu toplam kaç parçaydı? yedi parçaydı. Yolun tamamı diyorsa ben bu yirmi ile yediyi çarparım. yirmi çarpı yedi nedir? yüz kırktır. Bir kutuda sadece kırmızı ve mavi boncuklar vardır. Kutudaki boncukların bu kadarı mavidir. Kalanı da kırmızı o zaman. on üç bölü on üçten hemen iki bölü on üçü çıkartalım. Eşittir on bir bölü on üç ü kırmızıymış. İşte kırmızı kırk dört taneymiş. Bakın arkadaşlar tersten bize parçayı vermişler, bütünü soruyorlar. Toplam kaç boncuk vardır diyorlar. on üç parçanın on bir i kırk dört yapıyormuş. Yapıyor. O zaman ne yaparız biz? kırk dördü on bire böler on üç parçanın birini buluruz. kırk dördü hemen on bire böldüğümde ne oldu? dört. İşte bu on üç parçanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç parçanın birisi neymiş arkadaşlar? dörtmüş. E tamamını sorarsa ne yaparız? dört ile on üçü çarparız. on üç ile dördü çarpıyorum. Hemen elli ikiyi buluyorum. İsmail Bey bahçesinin üç bölü beşinin bir bölü dördüne patates ekmiştir. Kesrin kesir kadarı çarpacağız. İsmail Bey bahçesinde patates ektiği alanı eş bölmelerde oluşmuş aşağıdaki zemin üzerinde gösteriniz. Tamam, öncelikle biz ne kadar yapmış bakalım. üç bölü beş çarpı bir bölü dört. üç kere bir üç bölü yirmi. Ha, ama burası yirmi parça mı? Bakalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası on birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, altı çarpı on eşittir altmış parçanın ne kadarını karalayacağız? Bakın ne bulduk biz? üç bölü yirmi bulduk. Ama bizim paydamızın ne olması gerekiyor? altmış olması gerekiyor. Hemen kaç katı arkadaşlar bu bunun? üç katı. O zaman sen de bunun hemen neyini alacaksın? üç katını. Yani genişletme yapıyoruz. Kaçını boyayacağım o zaman? dokuzunu boyayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşte buraları ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Gösteriyoruz.
Tamamen dolu olan bir damacana suyun önce iki bölü dokuzu sonra beş bölü on sekizi kullanılmış. Damacanada kalan suyun damacanadan kaçta kaçına eşit olduğunu bulunuz diyor. O zaman kullanılanları toplayak, bir tamdan çıkartalım arkadaşlar. iki bölü dokuz artı beş bölü on sekiz. Payda eşitlemeden toplanmaz biliyorsunuz değil mi? Hemen bunu iki ile genişletelim. iki kere iki dört bölü iki kere dokuz on sekiz artı beş bölü on sekiz. Topladım dokuz bölü on sekiz. Tamamı on sekiz bölü on sekizden dokuz bölü on sekizi çıkartırsam ne kalır? dokuz bölü on sekiz. E sadeleştirirsen zaten bu yarım değil midir? dokuza böl bir, dokuza böl iki. Damacanın yarısı duruyor. Marketten on tane bir bölü beş litrelik süt alan bir çocuk kaç litre süt almıştır diyor. Şimdi canlar ne yaparız? Çarparız o zaman. Çünkü on tane bir bölü beş. on çarpı bir bölü beş. Onun gizli paydası bir. Çarpmada önce sadeleştirme var mı diye bakılır. beşe bölünür bir, beşe bölünür iki. iki kere bir, iki bölü bir kere bir, bir. O zaman kaç litre süt almış? iki litre süt almıştır. elli beşinci soruda birinci ve ikinci görselleri vermiş. Yukarıda birinci görsel şifreli bir metindir. İkinci görsel ise bu şifrenin çözümlenmesinde kullanılan anahtardır. Şifreli metne ulaşabilmek için kesirler ve kesirlerdeki işlemlerin sonuçları, sonuçlarının tahmin edilip yaklaşık değerinin karşısındaki harflerle eşleştirilmesi gerekmektedir. Bakalım şimdi. iki tam. Birincide işlem bile yok. iki tam üç bölü on beş. üç bölü on beş neredeyse sıfıra yakın. O zaman bu iki tamdır. iki tam da gördüğünüz gibi E'dir. Hemen buraya bir E yazalım. Diğerine bakalım. Bu yedi bölü sekiz bir tama yakındır. O zaman buna bir tam dersem dört tam da burada var. Burası eder bana beş tam. Bu bir bölü on neredeyse hiç yoktur. O zaman bu iki tamdır desem beş artı iki ne yapar? yedi. yedi neredir? Burada V. Ev. Devam edelim. Bu altı bölü dokuz. dokuz nedir arkadaşlar? Tama yakın diyelim. dört tam bir tam daha beş tam çarpı yedi bölü sekiz de bir tama yakın diyelim. bir tam da burada var. iki tam. beş kere iki on. Yani D. üç bölü dört gördüğünüz gibi nedir arkadaşlar? bir tama yakın. bir tam da burada var. iki tam. O zaman iki tam neydi? E. Bu bir bölü dört neydi? Neredeyse hiç yok. O zaman burası üç. on bölü bir, on bölü yirmi birde yarıma yakın. O zaman üçü yarım parçaya ayırıyoruz. Yani bir bölü ikiye ayırıyoruz. üçü yarım yarım ayırırsak altı parça yapar. Yani K. Burada gördüğünüz gibi altı K. Bu dört bölü yedi yarıma yakın. Yani yedi tam bir bölü iki. Bu üç bölü beş de yarıma yakın. Bundan üç tam bir bölü ikiyi çıkartırsak bir bölü ikiler gider. yediden üç çıkart dört. Orada ne var? A.
altı bölü yedi gördüğünüz gibi tama yakın, yani bir. Bir de ne var arkadaşlar? L. Neymiş? Evde kal. elli altıda bulmaca vermişler. Bakalım yukarıdan aşağıya diyor. Eş parçalara bölünmüş bir bütünün parçalarının birini veya birkaçını gösteren sayı. Arkadaşlar bu kesir değil midir? Kesir. Sıfırdan küçük tam sayının önüne yazılan işaretin adı. Yani eksi yazıyoruz normalde ama iki bayağı bir uzun. Negatif diyelim mi? Ne? Sağ, soldan sağa bakalım. Bir sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı, sıfıra olan uzaklık deyince aklımıza mutlak değer geliyordu. Hemen yazalım. Mut. Dördüncü soruya geldik. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki gibi sayılara verilen genel ad. Bunlar tam sayı değil mi arkadaşlar? İşin içine negatif de girdi. Doğal sayı değil yani. Tam sayı bunlar. Hemen ne diyoruz? dörde tam. Sıfırdan büyük tam sayıların önüne yazılan işaretin adı. Sıfırdan büyükse pozitiflerdir bunlar büyük ihtimal. Pozitif. Yukarıdaki verilenlere göre A yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılamaz diyor. Şimdi paydaların hepsini eşitleyelim de ondan sonra yorumlayalım. Bunu neyle çarpalım? dört ile. Bunu da neyle çarpalım? dört ile. dört kere bir dört bölü dört kere üç on iki. A bölü on iki hemen dört kere iki sekiz bölü on iki. Yani dörtten fazla olacak, sekizden de az olacak. Ne olabilir? beş, altı, yedi olabilir. Bak beş, altı, yedi olabilir. sekiz olamaz. Bu sıralamaya göre A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı ile sıfır arasında kaç tane tam sayı vardır diyor. Öncelikle bunu gelin bir tam sayıya çevirelim. yirmi altıyı üçe bölelim. üç kere sekiz yirmi dört, çıkarttım ne kaldı iki. Yani sekiz tam iki bölü üç ile sıfır arasında. Sayı doğrusunu düşünün çocuklar. sıfır burada, sekiz burada olsun. Şurada da sekiz tam iki bölü üç olsun. Şimdi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir yazdık. Şimdi ne diyor? sıfır ile arasında diyor. Yani bununla sıfırın arasında kaç sayı var? Gördüğünüz gibi kaç tane arkadaşlar? sekiz tane sayı var. elli dokuzuncu soruda K'ya şöyle bir aralık vermiş. Aşağıdaki hangisi K yerine yazılamaz diyor. Şimdi sayı doğrusunu şöyle bir hayal edelim arkadaşlar. Burada bir ne var? elli beş var. Burada da bir ne var? altmış yedi eksi ama bu. Şimdi gençler eksi altmış altı diyor. Burada bir yerdedir bu eksi altmış altı. otuz yedi diyor. otuz yedi de aha burada bir yerde olsun. elli iki diyor. elli iki de elli beşe yakın. elli iki de burada bir yerde olsun. Yalnız altmış sekiz ta aha da burada bir yerdedir. altmış sekiz. Yani burayla bura arasında değildir. altmışıncı soruda aşağıdaki kesirlerden hangisi sayı doğrusunda sıfıra daha yakındır? Sıfıra yakın olan kesir, bakın hepsi bunların pozitif kesirler. Sıfıra yakın olan kesir nedir? Küçük olan kesirdir. Bakalım bu Yarımdan fazla. Yarımdan fazla. Bu yine yirmi dördün yarısı on iki. Bu da yarımdan fazla. Bakalım on ikinin yarısı altıdır. Bu da yine yarımdan fazla. Yalnız elli bir ile on yedi birbirlerinin üçte biridir. Bu yarımdan azdır. Yarımdan az ise sayı doğrusunu yine hayal edelim. Burası bir, burası sıfır olsun. Şurası da yarım olsun. Yani bir bölü iki. Gördüğünüz gibi burada K, L ve M buradalar. Ama N burada bir yerde sıfıra daha yakın. O zaman cevap nedir? N olur. Videolarımız sıkıcı olmasın diye böyle yarım saatlik yarım saatlik çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. altmış birinci soruda bırakalım. Size faydalı olduysak kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Onlara da faydamız olsun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.